Merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün size Yu gi oh nasıl oynanır diye anlatacağım. Biliyorum birkaç bölümde Yu gi oh ile ilgili birçok şey çektim. Yani birçok şey dedim. Birkaç video çektim ama şimdi neden hemen onları çektiğimi söyleyeyim. Destemi görün istedim. Şimdi küçük bir deste hazırladım size anlatmak için. Bu arada elime gelen kartlar rastgele, hiçbir ayarlama yapmadım. Rastgele kartlara göre çıkan karta göre eğitimi vereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle oyuna başlarken tamı tamına 5 kart çekersiniz. Ve oyunu, yani Yu-Gi-Oh'yu hiç bilmeyen kişiler bunu bilmiyor olabilirler, o yüzden anlatıyorum. Sonra her turun başında da bir kart çekersiniz. Ben başladım, atıyorum, bir kart çektim. Mesela ilk olarak en basitinden anlatmaya başlıyorum. Hemen bir dakika verin bana. En basitinden anlatmak gerekirse şöyle. Dördüncü seviye veya düşük canavarları fedasız bir şekilde savunma ya da saldırı moduna direkt çağırabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan. Savunma modundaysa canavarınızı şöyle koymak zorundasınız. Saldırı modundaysa böyle. Bir dakika, saldırı modundaysa böyle. Bu illa bir şey diye düşünmeyin. Savunma puanı güçlü, ben savunma moduna koyayım diye düşünmeyin. Ve işe yararlıklarını da daha sonra geçeceğim. Hatta hemen şimdi de geçebilirim. Şöyle. İşe yararlı bunun şu. Eğer bu canavar atıyorum savunma modundaysa, fakat bu canavar saldırı modundaysa bu canavar bunu kolayca rahat edebilir. Çünkü saldırı puanı 4500, bunun ise 0 savunma puanı var. Yok eder, gitti. Ama yaşam puanları diye bir şey var arkadaşlar oyunda. Herkesin 4000 yaşam puanı var. Siz 8000 ile de oynayabilirsiniz. Ben 4000 ile oynamayı seçiyorum. İşte bu bunu atıyorum yok etti. Savunma puanındaysa hiç hasar almazsınız ama saldırı modundaysa rakibinize siz saldırırsınız güçlü bir canavar varsa ya da rakip size saldırınca size hasar verir. Ama bu demek değildir ki her canavarı savunma modunda koyayım o zaman yenerim. Hayır. Çünkü sizi rakip atıyorum siz şöyle örnek göstereyim. Rastgele iki kart koyayım. Hiç daha onlara değinmedim. İki savunma canavarınız var. Rakibin iki saldırı canavarı var. Sizin bir savunma canavarınız var. Biriyle yok eder, biriyle doğrudan saldırır. O zaman ölürsünüz. Yani bunun çok yaşam puanı da kaybedebilirsiniz. Bunun gibi kötü şeyler de olabilir. Yani tüm canavarlarınızı savunma modunda koymanızı tavsiye etmem. Sonra devamında ise şöyle, bu canavarların efektleri var. Şurada yazıyor. İngilizce'de Fransızca olabilir. Bir dakika netleşsin bir.
Netleştiremedim. Warrior yazıyor, efekt yazıyor arkadaşlar. Şurada Dark yazıyor. Buradaki arkadaşlar şu türü, pardon şu türü, şu da işte türü. Bu Dark türü denir. Buna da Warrior tipi. Bunun tiplere göre kartlar falan var. O yüzden var bu kart buradakiler. Ayrıyetten bir de machine tipleri var. Machine tipleri büyülerden ve traplerden etkilenmiyor. Gayet iyi. Evet. Ondan sonra anlatacağım şey ise canavar özellikleri, işte altında yazan özelliklere göre bakabilirsin. Ama yazış tipi şöyle ise, tuhafsa böyle. Genellikle füzyon canavarları bu bir tane arkadaşlar bu arada, onu da geçeceğim. Genellikle füzyon canavarlarında şuradaki çağırmak için gereken 3 kart, gereken kartlar yazan şurada 3 tane mavi gözlü beyaz ejderha yazıyor. Bu da 3 kapılı mavi gözlü beyaz ejderha. Ve arkadaşlar sakın bir şey diye düşünmeyin. <laughs> Özelliği her canavarın özellik güçlü olmak zorunda değil ve bir canavar ilk bakışta kötü görünebilir. Örnek göstereyim. Hemen. Endless Decay diye bir canavar. İşte demin gösterdiğim. Saldırı puanı soru işareti. Bu canavarın saldırı puanı yaşam puanlarının yarısını alıyor. Aslında kullanılabilirse çok güzel. Yaşam puanı atıyorum 4000. Bunun 2000 saldırı puanı var. Fakat yaşam puanınız 100 ise bunun 50 saldırı puanı var. Yani kullanılabilirse iyi bir kart. Yani ilk görünüşte soru işaretinin çok güçlü ya da çok güçsüz demek olduğuna kanmayın. Sonra herhangi bir şey için kanmayın buna. Sonraki düşünce tarzım işte şu. Yani sonraki düşünce tarzım diyorum. Sonraki anlatacağım şey ise canavar özelliklerini geçtim şimdi. Onu öğrendiğinizi düşünüyorum. Büyü kartları ve tuzak kartları. Öncelikle büyü kartları. Şurada spell kart yazar arkadaşlar. Benimki farklı bir kart olduğu için, farklı yerden alınma olduğu için, Çin yapımı olduğu için magic kart yazıyor. Bu kartlar ne yapar hemen anlatayım. Bu kartlar mesela kartın efektine göre değişir. Bu canavarı yeniden doldurmayı sağlıyor. Mesela başka bir büyü kartı başka bir şey yapar. Altında yazar bunların efektleri vardır illaki. Trap kartlar ise bunun gibi tuzak kapalı konulup açılır. Sadece bu yapılabilir. Büyü kartları ise ya kapalı konulabilir ama direkt de açılabilir. Fakat tuzak kartları illaki böyle olmak zorundadır. Tuzak kartları illa kapalı olmak zorundadır. Fakat spell kartı direkten oynayabilirsiniz. Tamam, bu örneği de geçtim.
Temel bilgiler bunlar arkadaşlar işte. Geri kalanını sizin bulacağınızı umut ediyorum. O zaman görüşürüz. Bir videoda daha beraberdik. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.